Doğumdan ölüme kadar hayatımızın her anında varlıklarını hissettiğimiz, bizi biz yapan değerli kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Anne, eş, kız kardeş. Varlığıyla huzur veren kadınlar, iyi ki varsınız. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Bu dünyadaki hiçbir canlı bir kadın kadar güçlü değildir. Hem evde hem de kariyerlerini mükemmel performanslarıyla birlikte en iyi şekilde yönetirler. Dünyanın en güçlü varlıkları. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Dün, bugün, yarın ve her zaman yanımızda olacak kadınların Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadınlarımız olmazsa toplumun olmayacağı bilinciyle eli bereketli, gönlü sevgi dolu fedakar kadınlarımızın sadece bir gün değil, her gün hak ettikleri değeri görmeleri temennimle sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü yürekten kutluyor, selam ve saygılarımı sunuyorum.
Happy International Women's Day.
Dünyanın en kıymetli varlıkları kadınlarımız, annelerimiz, bacılarımız, kızlarımız. Hepinizin sadece bir günü değil, her günü mutlu olsun. Sağlıkla kalın. İyi ki varsınız.